Harabeye dönmüş bu alan İstanbul Ortaköy'deki Kadınlar Pazarı. Sabah tezgahlarını açmak için pazara gelen kadınlar gördükleri manzarayla şaşkına döndü. Yıkım İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerince gece saatlerinde gerçekleştirildi. Yaklaşık 200 tezgahın bulunduğu ve hafta sonları el işi ürünlerin satışının yapıldığı pazar yeri yerle bir oldu.
Bizim ekmeğimizle oynamasın. Biz fakir insanlarız.
Ekmeğimiz, sigorta mı? Ben onu düşünüyorum. 3 sene emekli olmama kaldı. Hani ufak tefek yatırıyordum. Nereden yapacağız onu da bilmiyorum yani.
Pazarcı kadınlar gibi Beşiktaş Belediye Başkanı İsmail Ünal da tepkiliydi.
Ama bir baktık ki bu gece geliniyor, burada yıkım yapılıyor. Üzüntümüz insanların ekmeklerine, insanların emeklerine, insanların göz nuruna, insanların el becerilerine bu şekilde yapılan anlayışın üzüntüsü içerisindeyiz biz. Bu esnafımız, bu insanlarımız, el emekleri, göz nurları yine Ortaköy'de sergilenmeye devam edecektir.